Merhaba. Hadi oynayalım. Gel.
Hey, ben buradayım. Bu tarafa. <laughs>
Merhaba Pepee. Neden böyle bayrak sallıyorsun?
Merhaba Okan. Bana misafirliğe uçak, kamyon, gemi gelecek.
Bu harika Pepee. İyi ama burası çok karanlık. Onlar yolu nasıl görecek?
Ben onlara fenerle ışık tutacağım.
Kamyon geldi.
Merhaba kamyon. Sen benim bayrağımı görüp de mi geldin? Evet Pepee. Eğer farlarım olmasaydı karanlıkta bayrağını asla göremezdim. Öyle mi? Peki far nedir?
Arabaların önlerinde yolları aydınlatabilmek için lambaları vardır. Bu lambalara far denir.
Okan, sadece ön tarafta değil, arka tarafta da var.
Hadi o zaman arkasına da bakalım. Bak ne kadar güzel yanıyor. Çok parlak.
<laughs> İyi ki farların varmış kamyon. <laughs> Peki uçağın farları var mı?
Hayır Pepee, uçakların farı yok. Uçak için bir iniş pisti yapacağız. Uçaklar iniş pistlerindeki bu ışıkları görüp nereye ineceklerini anlayabilirler.
Yaşasın. Çok güzel oldu. Artık uçak rahatça gelebilir.
Evet Pepee, hadi bakalım, belki de uçak gelmek üzeredir.
Ah, ne kadar karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Nereye iniş yapacağım ben? Aa, şurada bir iniş pisti var. Işıklarını görebiliyorum.
Bu çok iyi bir işti. Hoş geldin uçak.
Hoş bulduk. İniş pistinizin ışıklarını gördüm ve hemen geldim. Hoş geldin uçak. <laughs> Peki geminin de bir iniş pistine ihtiyacı var mı?
Hayır Pepee. Gemilerin iniş pistine ihtiyacı yoktur. Gemiler denizde yüzerler.
Peki gemi yolu nasıl görecek?
Geminin deniz fenerine ihtiyacı var. Önce oyun hamurundan bir kule yapmalıyız. Deniz feneri hazır.
Deniz fenerini ben çevireceğim. Buraya, şurayı aydınlatayım. Biraz şurayı. <laughs> Of, çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum. Aa, bu bir ışık. Işığı takip etmeliyim. Aa, bu deniz feneriymiş. Teşekkürler Pepee. Bir şey değil gemi. Hoş geldin.
Sonunda bütün arkadaşlarımız geldi. <laughs> Şimdi fenerle nasıl oynanır onu göstereceğim. Şimdi fenerle ışık tutup gölge oyunu oynayacağız. <laughs> Au! Au!
Ben de gölge yapmak istiyorum. <laughs> Bu uçağın gölgesi. Bu geminin gölgesi. Bu kamyonun gölgesi. <laughs> Bu çok eğlenceliydi. Ben aslında karanlığı hiç sevmem.
O zaman sana bir gece lambası hediye edeceğim Pepee.
Bu güneş şeklinde bir gece lambası. Gece lambasını yatağının yanına koyacağım Pepee. Böylece rahat rahat uyuyabilirsin.
Çok teşekkür ederim Okan.
Bir şey değil Pepee. <laughs> Peki sen misafirleri nasıl karşılıyorsun? Kanala abone olmayı sakın unutma. Güle güle.